Bir dağ, bayır bir yer buldum. Şimdi o tarafa doğru yola çıkacağım. Navigasyonda bir yerlere işaret koydum ben. Gene de ne olur ne olmaz diye yol tarifi içinde birkaç kişiye sordum. Nereden gidilir, nasıl gidilir, yol nasıl, iyi mi, kötü mü, toprak mı, çok yokuş mu? Bayağı bir detaylı sordum. Burada Karagöl diye bir yer varmış. Dağın başında bir yer. Hani hangi Karagöl diyeceksin? Kumluca'daki Karagöl. Ben Karagöl diye yazınca internette 72 tane Karagöl çıktı. Her taraf Karagöl herhalde. Kumluca'daki Karagöl dağın başında bir yer. Oraya çıkacağım. Yani bir bakımını bilmem neyini bir şeyi zaten yapılıydı bu minibüsün. Herhangi bir şeyine bakmadım. Marşa vurdum. Devam edeceğim birazdan yola. Marketten girdim. Birkaç kendime alışveriş yaptım. Marketten. Yiyecek içeceğim vardı zaten. Onları aldım. Birazdan da yola çıkacağım. Hava çok kötü yalnız. Hava yağmurlu zannedersem ilerlerde. Yani şimdi göremiyorsunuz da hava çok kapalı o dağların olduğu yerlerde. Buradan da biraz dik, rampalı olduğu görünüyor. İlk etapta en azından bu şekilde herhalde rampalı çıkacağız. Ya da yolun geriye kalan kısmı nasıl? Bana iyi diye söylendi ama hani arabaya göre mi iyi, otobüse göre mi iyi? Ondan emin değilim. Zaten topraklı bir yol varsa o topraklı yola girmem ben. Yine bu istikamette başka bir yer daha varmış. O tarafa geçerim. Suyumu doldurmayı unuttum bu arada. Hani ortalığı toplayayım, şunu bunu yapayım, alışveriş yapayım derken geç kaldım. Şu anda saat 3.30. Bu saate kaldım ancak. Bu saatte çıkabildim. Bakalım gittiğimiz zaman ben tekrar videomu çekeceğim. İlk fırsatta da, yani internetim çekiyorsa orada, çekmiyorsa da aşağı indikten sonra bu videonun devamını size göndereceğim. Şimdilik bu kadar benden. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Şimdi bir tane köy buldum yol üzerinde. Bir tane de hayrat buldum. Şöyle. Ben suyumun tamamını boşalttım. Buranın suyu daha güzel olur diye. Buradan şimdi su doldurmaya durdum. Az kaldı aslında. Şöyle bir 40 litremiz falan kaldı. Onu da doldurduktan sonra yola çıkacağız. Devam edeceğiz. Az kaldı herhalde. Şimdi bu çeşmeye uyduramadım şeyi, hortumumu. Dışına büyük geldi. Ben de çeşmenin içine soktum. Böyle bir çözüm buldum. Dışına da taşıyor mu? Çoğu da depomuza geliyor en azından. Bir de yağmur başladı burada arkadaşlar. Zaten aşağıdayken de havanın kapalı olduğundan belliydi yağmurun yağacağı da. Hafif hafif çiseliyor. Engel mi bize? Değil. Yolumuza devam edeceğiz. Daha sonra tekrar görüşürüz.
Şu güzelliği göstermek için sizi durdum burada. Bayağı bir yukarı çıktık, bayağı bir yol aldık. Hani kaç rakıma geldik bilmiyorum ama aşağılar görünmüyor artık. Bulutların üzerinde gibiyiz arkadaşlar. Bulutların üzerinde gibiyiz. Bakın. Şu güzelliğe bak. Şu manzaranın muazzam görüntüsüne bakın. Bilmiyorum, baktım az önce şeyden, navigasyondan da baktım. Az bir yolumuz kaldığı görünüyor. Daha ne kadar çıkacağız bilmiyorum ama daha yukarılarda da çıkarılabilecek çok da fazla bir yer kalmadı. Kocaman dağa çıktık. Hani inanın buradan aşağıya inmek zulüm. Çıkmak daha zulümdü ama keyifliydi. Şu manzara için değerdi arkadaşlar. Şu manzaraya için şuraya bir daha çıkarım, bir daha iner, bir daha çıkarım. Yukarıda çıktığım zaman tekrar görüşürüz. Sote bir yer buldum ben aslında. Şöyle de koydum aracımı. Sote diyorum da yani buraya daha önce gelen giden de oluyormuş demek ki. Bakın ateş falan yakmışlar buralarda. Bayağı incin top oynuyor aslında. Birkaç tane araba gördüm sadece. Onun dışında incin top oynuyor. Daha sotede bir yerlere gidebilirdim ben aslında ama yani yollar çok bozuk arkadaşlar. Yollar öyle bozuk ki hani araç sallanmaktan bir hal oldu, beter oldu. Çok da üzmeyelim dedim evimizi. Ondan dolayı hani böyle yolu biraz daha iyi, düzgün olabilecek bir yere geldim. Şimdi ben burada biraz oturacağım. Bir yemek yiyeceğim, acıktım. Daha yemek yemedim ben. O bak, yakacak da bir sürü kozalak varmış ya. Çok güzel buralar. Yolda da dediğim gibi çok oldukça yükseğe çıktık. Rakım 1500 falan diyordu bir yerde. Şu arkada şimdi size bir manzara göstereceğim. Şu arkadaki manzaranın tadına bakın. Görüntünün güzelliğine bakın. Bak.
Şöyle bakın, bir daha bakın. Gözünüz gönlünüz açılır. Yani çok güzel buralar ya. Yalnız bir kulağım tıkandı, bir şey oldu basınçtan. Çok kısa sürede çıktık buraya arkadaşlar. Hani yokuşlar oldukça dikmiş. Yani bazı yerlerde ikinci vitese düştüm. Hatta yolun yarısını, daha doğrusu yolun yarısını ikinci viteste geldim ben. Aslında şuraya insem, yani yol var mı ki buraya? Şuraya inebilsem var ya. Şu otun çalının çırpının arasına bak. En güzeli burası da yol yok herhalde buranın ya. Şöyle bir bakayım bir daha. Oraya inebileceğim bir yer var mı? Ha bu arada bu kamera mikrofon işini zannedersem kalıcı olarak çözdüm. Bir aksiyon kamerası daha aldım. Kendinden şey varmış. Mikrofon takılabiliyormuş daha doğrusu dışarıdan. Onu aldım. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde gelir herhalde o kargo ama ben aşağıda olabilir miyim? Kargonun geldiği yerde olabilir miyim bilmiyorum. O yüzden <coughs> aşağı indiğimiz zaman onun da açılışını, tanıtımını yapacağım. Özelliklerini söyleyeceğim. Büyük ihtimalle, yani %99 ihtimalle çözdüm artık. Vallahi bayağı bir uğraştırdı beni. Ha bu sarsıntı önleyici bir sistem falan da varmış bunun. Harici mikrofon takılıyormuş. Böyle uzaktan selfie çubuğuyla çekeceğim. Mikrofonla da konuşacağım. Ayrıyeten mikrofonu da aldım ben o aksiyon kamerasını. Göreceğiz hepsini. Neyse. Yerdeki papatyaların güzelliğine bak. Oo, doğanın sesine, doğanın güzelliğine. Şunlar bulut mu sis mi bilmiyorum. Böyle bayağı hızlı hareket ediyor. Şunlar. Çok hızlı hareket ediyorlar. Ya yol buradan daha öteye gidiyor da gitmek istemiyorum. Zaten yeterince sote bir yerdeyiz. Buraya bu mevsimde gelen olmaz. Bana aşağıdayken buranın çok soğuk olacağını falan söylemişlerdi bana. Hani çok soğuk yok da yağmur bulut işte. O da olsun. Yağmurdan buluttan yapacak bir şey yok. Evet. Şimdilik benden bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, dağın başından size bol bol selamlar. Burada fırtına kopuyor. Acayip bir yağmur var. Bak. Ses gelmiyor değil mi? Evet. Acayip bir yağmur var burada. Fırtına, sel, bilmem ne, kıyamet. Fena. İncin top oynuyor. Bu Karagöl diye bir yer var demiştim ya, oraya gideceğim. Oraya gitmedim. Göllü diye bir yer var demiştim size. Ben oraya da gitmedim. Yolda bir yer buldum. Bir sapak buldum. O sapakta girdim. Yine arabanın sıkıntı yaratmayacağı bir yere koydum. Yarın gösteririm. Şu anda yağmur yağıyor. Yerlerde toprakta ama dağın başında kalmayız herhalde. Bir şekilde çıkarız biz buradan. Keşke toprak olmasaydı da neyse. Dediğim gibi incin top oynuyor. Bayağı da bir soğuk, 1500-1600 rakımlara geldik biz arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor aslında? Bu şu demek oluyor. Hop. Webasto test time. Webasto'muzu test edeceğiz. Ben zaten daha önce test etmiştim de. Bir de nasıl çalışıyor, ne oluyor, ne kadar ısıtıyor. Onu siz de görün. Yani bayağı da sessiz çalışıyor. Çok da güzel. Ben bunu çalıştıracağımı biliyordum zaten. Soğuk olacağını söylemişlerdi bana. Ondan dolayı ben mazotumu fullledim. Bir sıkıntı yok. Çalışsın. Bunun dışında ben bir hata yaptım. Ya da bir unutkanlık yaptım. Nasıl bir şey yaptım? <laughs> Bak. <laughs> Hani ben buraya kilit alacaktım ya lan. Ben bunu unuttum. Şimdi buraya ben böyle bir şey bağladım. Allah'a emanet. Hani bir şeye yarayacağından değil de hani içimiz rahat etsin diye. Arka tarafa da, arka kapıya da aynı bunun gibi bir şeyler bağladım ben. Yani bu kilidi ben unuttum. Şu emniyete, jandarmaya falan gitmiştim ya bugün şey için, ehliyet için. Ehliyet yetiyor mu yetmiyor mu diye. Lan yetiyor filan bir şeyler diye öğrenince heyecanlandım. Dönüşte de o kilitleri unuttum ben. Sonra da hiç aklıma gelmedi açıkçası. Bu dağın başında başımıza bir iş gelmeden buralarda kalabilirsek ne mutlu bize. Yarın aslında bu geç saatte bir de yağmur yağdığı için ben böyle bir şeyler yaptım. Kaba taslak bir şeyler yaptım da ben buraya ya da arka kapıya daha sağlam bir şeyler yaparım ya. Bu ön kapıyı da kapattım zaten. İçeriden kapattığım zaman dışarıdan açılmıyor hiçbir şekilde. Oo, yıldırım. Yıldırım.
Sel kıyamet yani burası. Ha bu arada ben cep telefonumu otobüsün tepesine çıkardım. Poşete sardım, oraya koydum. Powerbank'i de taktım. Orada duracak. Otobüsün tam şu üst köşesine doğru, şu köşeye doğru bir nokta buldum. Ben orada bir tık çekiyor şu anda internet ya da şebeke her neyse bir tık çekiyor. Hani bu cevaplar falan yazıyorum ben. Siz en son yaptığım videoya cevaplar falan yazıyorum. Yorumlarınıza cevaplar yazmaya çalışıyorum. İşte bu şartlarda yapıyorum. Telefon orada, poşetin içinde. Ben de şu bilgisayarın yanında. Hadi bakalım. Hayırlısı olsun. Ben bu Webasto'yu açtığım zaman tekrar videoyu açacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Evet, saat 11.30 gibi. Burası bayağı bir soğudu. Dışarıya bir çıktım. Girdim içeriye. Dışarısı ayaz. Şimdi Webasto'yu çalıştırma zamanı arkadaşlar. Şimdi Webasto'yu nasıl çalıştıracağım? İki tane yolu var bunun. Biri bu paneli kullanabilirsin. Bu paneli açma, kapama, sıcaklık, yükseltme, alçaltma. Şunları tam bilmiyorum ne olduğunu. Hiç kullanmadım da. Ya da uzaktan kumandası var arkadaşlar. Bu uzaktan kumandayla da açma, kapama, sıcaklık, yükseltme, düşürme şeklinde. Ben basıyorum şimdi. Bir yandan da buzdolabı çalıştı. Vicdansız. Evet. Webasto'muz çalıştı şu anda. İlk çalıştırmada bir süre soğuk geliyor. Soğuk hava üflüyor. Sonrasında da yani bir 5-10 dakikaya kadar da 5 dakika 10 dakika artık neyse civarında da sıcak havayı üflemeye başlıyor. Bu arada dediğim gibi yarın da havanın kapalı olacağını gördüm ben hava durumunda. Bu buzdolabını yatmadan önce kapatacağım. İçerisinde zaten benim buzlar falan vardı. Buzlukta. Onlar işimi görmüştü daha önce. Yine görecektir. Bu Webasto'yu içeriği bir ısıtsın. Ondan sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Bir ısıtsın, üşüdük. Evet, Webasto'muz hazır. Isıtmaya başladı arkadaşlar. Şuradan verdiği sıcak hava karavanımızın içerisine sıcacık yaptı. Yaklaşık bir yarım saat geçti bu düzeye gelebilmesi için. Ama gördüğünüz gibi artık tişörtte de durabiliyorum. Canavar gibi yanıyor. Dışarısı hala soğuk ama.
Yani şu olduktan sonra bir adamın karavanında kış derdine düşmesine hiç gereği yok bence ya. Öyle güzel bir hava veriyor ki bak şu araya yer yatağı yapacağım. Oraya yatacağım neredeyse. Uzat ayaklarını oraya, sıcak sıcak ayağına vursun, tamamdır bu iş. Neyse. Dağın başındaki ilk gecemiz bu şekilde devam ediyor. Kalmaya devam edeceğiz burada. Bakalım yarın nelerle karşılaşacağız. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. İyi geceler. Çok soğuk, çok soğuk. Keşfe çıkayım diye bir yürüyüşe çıktım şimdi. Bu yakınlarda bir yol geçiyordu. O yola çıktım. Hem biraz yürüyüş yapayım dedim. Hem de sağda solda ne var onlara bakayım dedim. Şöyle şurada aşağıda yine güzel bir manzara var da. Bu kamera gösterir mi bilmiyorum. Göstermeyi deneyeceğim ben size. Gerçi ağaçlar da varmış ya. Şimdi normalde bu kamerayla selfie çubuğuyla gelmem de karşımıza bir kedi köpek bir şey çıkarsa selfie çubuğu işimize yarar diye getirdik. Bir ninja selfie çubuğunu silah olarak kullanabilir arkadaşlar. Ağaçlardan göremeyebilirsiniz. Bir bakın. Şuradan bakın. Bakayım ben de bakayım. Yok. Yok, görünmüyor. Dur ben resmini çekeyim size. Buranın. Bunu da bu araya atarım. Resmini çekemeyeyim. Telefonum ne yaptım ki? Ha, buradaymış. Dur resmini çekiyorum şimdi buranın size. Hem de telefonun çektiği bir yer var mı yok mu ona bir bakacağım şimdi. Hop. Yok, telefondan da iyi çekmiyor. Resim telefonda da iyi görünmüyor. Gelin görün o zaman. Bak buraya bir odun modun toplamışlar. Islak olmasaydı benim işime yarardı. Hazır toplanmış odun. Şu barajda da ben bıraktım ya. İki çuval şey bıraktım. Çalı çırpı bırakmıştım ya. O da millete yarar demek ki. Buradan da birini kovdularsa toplamış bırakmış. Buralarda küçük küçük ağaçlar da kesmişler ya. Bak.
Bak şurada çok küçük duruyor. Şunu gördünüz mü? Bunu kesmişler, devirmişler. Vicdansızlar. Niye kestilerse? Bunlar budanmış tamam da şu niye kesilmiş? Ha, bilmediğim bir şey varsa da kusura bakmasın kesen adam da. Ha, çok küçük geldi gözüme ya. <clears throat> Şu aşağıda bir yürüyüş yolu var aslında. Ama kurt çıkar, ayı çıkar oradan. Gereği yok. Selfie çubuğu da kurtarmaz bizi onlardan. Vallahi almayacaktım ben bu selfie çubuğun neyini ya. Telefonla çekerim şöyle diyordum. Hiç değilse elimin altında bir şey olsun şöyle sabit durayım. Hışt pışt etti mi kaçarız, kaçar belki. Oh. Ya bu oksijen var ya. Bu oksijen oranı ciğerlerini yakıyor insanın ya. Dünya alışkın değil tabi. Bak bu Alakır Barajı'nda da böyle bir oksijen vardı. Çok güzeldi orası da. İçimize dert oldu da. Burada güzel ya. Su yok ama su bulamadım arkadaşlar. Hani böyle bir gölet, ırmak falan bir şeyler de istiyordum ben aslında. En kötü şöyle bir şey, su aksın. Bir şey olsun. İstiyordum da. Su akacağına yağmur yağdı tepemize. Su istemek ayrı, demek ki ırmak, nehir falan istemek lazımmış. Al sana su dedi. Sesim de gene kötü geliyor, ben biliyorum. Ama sabır. Dedim ya dün. Kameram sipariş verildi. Hatta kargoya bile verilmiş. Mail atmışlar. Kargoya verildi diye. Ona böyle dışarıdan harici mikrofonu takacağım. Şuraya takacağım. Onunla konuşacağım. Motorda da çok güzel olacak o zaman. Motorda da sıkıntı yok. Ben bu mikrofonu zaten ayarlayamadıydım bir türlü ya. Evet. Şuradaki huzura bak, sessizliğe bak. Sessizliği bozan tek şey benim bu boru gibi sesim.
İnanılmaz ya. Şuraya bakın ya. Güneş bir tarafına vurmuş, bir tarafına vurmamış. Bu dağların daha üst tepelerinde aslında kar da var. Titriyorum valla. Ha, nereye bakıyorum? Şuraya bakın. Bak. O dağların üst kısımlarında karlar da var aslında. Şu bulutların olduğu yerde daha doğrusu. Ben aslında bir de şu telefonun çektiği bir yer bulmak için de yürüyorum. Aha. Vallahi çekiyor burada bak. Harika. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar inanılmaz derecede büyümüşüz. Çok kalabalık olduk. Teşekkür ederim tekrardan hepinize. 987 kişi görünüyor şu anda bende. Çok güzel ya. Çok güzel geri dönüşler alıyorum sizden. Yorumlarınız için teşekkür ediyorum tekrardan. Yetişmeye çalışıyorum hepinizin yorumlarına da. Olduğu kadar arkadaşlar. Atladığım varsa da özür diliyorum. Hani inan o kadar fazla vakit alıyor ki. Hani geçen gün hani cevap vermek istiyorum hepinize. Zaten okuyorum, bütün yorumlarınızı okuyorum da. Cevap da vermek istiyorum. Ben şeyi seviyorum, sohbet etmeyi de seviyorum. Ben böyle kendi kendime de konuşuyorum bazen. Deli gibi. Aslında bu kamera işi bu yönden iyi oldu. Ha, kendi kendine zaten konuşuyorsun. Konuş, çek. En azından dışarıdan gören adam deli demez. Ay. Bak ben şu aşağıdan geldim bak. Taşlardan. Şey yapayım. Şu aşağı ta nereden geldim ya? Şuradan görünüyor mu? Bilmiyorum. Bakın şu sol alt tarafta. Bakın diyorum da görünmüyor. Bu arada kameranın da şarjı azalmış. Sol alt taraftaki belki görürsünüz ya. Böyle seralar var. Ta oradan geldim. Dön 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 dön. Ta şuralardan çıktım geldim. Ben buraya gelip video da atabilirim ya.
Hele bir öğlen saati gelsin, bir ortalık ısınsın da. O zamana kadar şu dünden beri çektiğim, gelirken çektiğim videolar falan vardı. O videoları belki bu videoyu yetiştirebilirsem çok fazla yer tutuyor. Telefondan çektiğim zaman boyut olarak çok küçük de şu kamera çok aşırı derecede yüksek boyutta video çekiyor. Ben şeyi ayarladım bunu, 1080-60 diye ayarı var. En yükseğine almadım. En yükseğini almış olsam demek ki 5 dakikada 32 GB'lık, Allah, 32 GB'lık hafıza kartını dolduracak. Ondan sonra ben nasıl uğraşacağım onunla? Ya neyse, ben çok konuştum. <laughs> Görüşürüz hadi. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şu manzaraya karşı veda ediyorum size. Ben de biraz daha yürüyeceğim. Şu aşağılara doğru da yürüyeceğim. Sonra da evime, yuvama döneceğim. Telefonun çektiği noktayı buldum. <coughs> Zaten şarjım da bitiyor. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.